Arkadaşlar herkese merhaba, Unity Kitaplığı'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün videomuzda kameranın karakteri takip etmesini yapacağız ve karakterin altına veya havuca dokunduğunda e, karakterden ses çıkmasını sağlayacağız. Şimdi hemen Unity'ye geçiyoruz. Şimdi ben e, en son ne yaptığımızı en söyleyeyim. Biz e, altınları falan oyuna koymuştuk. Daha sonra daha sonraki videoda bunları ekrana yazdırmıştık. Şimdiki videomuzda yine demin dediğim gibi ses olaylarını yapacağız ve karakterin kameranın karakteri takip etmesini yapacağız. Şimdi hemen e, ilk başta sesleri oyuna atmamız lazım. Projeye atmamız lazım. Şimdi sesleri nereden indirebiliriz? Hemen Google'a girip e, şuradan <clears throat> freesound nokta org'a giriyoruz. Yani şöyle freesound nokta org giriyoruz. Burası Besa'nın isminden anlaşılacağı gibi bedava sesler. Ses. Şimdi buraya girip e, ne, ne, ne lazım bize? Coin sesi lazım. Altın sesi lazım. İngilizce yazıyoruz arkadaşlar. Yani tık, arama yerine tıklıyoruz. Daha sonrasında <clears throat> biraz internetim yavaş benim. Mesela şuradan bir örnek vereyim. Şu iki dakikalık bir ses var. Evet, bu da açılmıyor çünkü internetim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesleri buradan dinleyebiliyorsunuz. Sonra indirmek için buna tıklayıp mesela bu sizin altın sesiniz olsun. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra e, bu siteye üye oluyoruz. Üye olmamız lazım. Buradan download deyince sesi indiririz. Ben buraya şimdi coin yazmıştım da aramamıştı. Bir daha yazayım. Araştı. Ee, evet. Gördüğünüz gibi sesler çıktı. Ben şimdi size önerim. Şuradan tıklayıp şuraya duration'ı short, yani kısa yapmayı, yani ses kısa olsun arkadaşlar. Mesela coin hit bir. Ses çıkmadı. ikiye bakalım. Evet. Mesela buradan e, kendi sesinizi bulacaksınız. Mesela ben şunu kullanıyorum. Mesela benim sesim bu altın sesim arkadaşlar. Bir dakika. Niye oynatmıyor? O demin dinlediğiniz altın sesinde bu da e, havucu toplama sesi mesela. Bunları indirdim ben. Sonra Unity'ye attım. Gördüğünüz gibi burada sesler. Altın sesi, havuç sesi. Ee, şimdi arkadaşlar geliyoruz kod kısmına. Kodlamaya giriyoruz. Geliyoruz şeye, e, bizim topladığımız yere. Şimdi havucu arttırmıştık. Biz şimdi geliyoruz. Diyeceğiz ki bundan daha önce şunu göstereyim.
Karaktere tıklayıp e, sesi kendi karakterimizden, yani sesi arkadaşlar karakterden çıkaracağız. Çünkü bunlardan niye çıkarmıyoruz hani derseniz, buna tıkladığımız anda bu siliniyor. Yani ses daha çıkmadan ses siliniyor. Obje silindiği için ses de gidiyor. Ama kendi karakterimiz silinmediği için ondan rahatça çıkarabileceğiz. Şimdi audio source ekliyorum ve play on E V iki kapatıyorum. Yani oyun başlangıcındaki şurada oyun başlayınca şuradaki sesi oynatmasın. Şimdi ben geliyorum ee, şeye, koda. Şu havucu kısmına geliyorum. Mesela havucu toplayınca havucu silsin, havuca bir eklesin. Sonra get component, yani bu objeyle, bu kodla o ses audio source, yani şuradaki audio source ile şu kod aynı obje olduğu için ben gelip get component diyebiliyorum. Get component, yani kendi objemizin get component olan audio source'da oynat diyeceğim. Play diyeceğim. Play play one shot. Bir kerecik oynat diyeceğim. Şimdi ben bunun içine ne yazacağım? Şimdi yukarı geliyorum. Hatırlarsanız benim bir tane daha videom vardı bu futbol oyunuyla alakalı. Orada ben sesler diye bir şey yapmışım. Aynısını buraya yapacağız. Public audio clip sesler diyorum. Niye böyle bir şey yaptım? Audio clip nedir arkadaşlar? O ses dosyalarına audio clip denir. Yani şunlar bir tanesi bir audio clip'tir. Ee, niye bunu koydum? Şunu niye koydum? Çünkü so çok sesimiz olduğu için bir daha hani ses bir, ses iki diye tanıtmadım. Bu kare yapınca arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şimdi kodda hata çıkmasa, kodda hata çıktı çünkü şurada kodumuzu yerde bıraktık. Şimdi göstereyim. Ee, play one shot, bir kerecik oynat. Ne oynatacak? Seslerin içindeki sıfırıncı elementi oynat. Aynısını alıp şunu tutup altına sürüklüyoruz ve bırakıyoruz. Altın e, bu kez birinci ses oynatacağım. Şimdi diyeceksin ki diyeceksiniz ki bunlar nedir falan. Hemen söylüyorum şimdi. Şu kodu bir tarasın. Evet, bitti. Karaktere giriyorum. Bakın sesler geldi, size geldi. Şimdi demiştim ben çoklu çok olduğu için onu kullandık. Şimdi size'a diyoruz ki kaç tane sesimiz var bizim? Şu an iki tane. iki yazıp enter'lıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane boşluk geldi. Element sıfır, element bir. Biz dedik ki eğer havuca dokunursa seslerin sıfırıncı elementini oynasın. Demek ki elementlerin sıfırıncı element havuç sesi. O zaman sıfırıncı elemente gelip havuç sesini sürüklüyorum. Birinci element arkadaşlar neydi? Altın sesiydi. Altın, altını tutup e, birinci elemente atıyordum. Şimdi oyunu başlatıyoruz. Başlasın oyun arkadaşlar. Gidiyorum, topladım altını. Gördüğünüz gibi altın sesi çıktı ve aynı zamanda burada geldi zaten. Gördüğünüz gibi havuç sesi çıkıyor ve buraya ekleniyor. Tamam, sıkıntı yok. Şimdilik e, ses olayları bitti. Şimdi geldik kameranın karakteri takip etmesine. Bunu yapmak için kameraya bir kod vermemiz lazım. Şimdi kodlara girip sağa tıklıyorum. Create'den C Sharp oluşturuyorum. İsmine kamera takip diyelim.
Enter'lıyorum ve çift tıklıyorum. Kodun açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu arada son attığım video buydu. Bunu da beğen-, beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kod açılmış. Şimdi kamera takip kodu. Ya bu kamera bizim neyi takip edecek? Karakteri. Karakterimizin neyi lazım bize? Neyi lazım? Ee, transform yani pozisyonlar lazım arkadaşlar. Pozisyonlarını yazmak için de public diyorum. Transform. Transform şeklinde tanıtıyorum. Çünkü bize transformlar yani pozisyonlar lazım. İsmini de karakter diyelim. Karakter. Şimdi bizim bu karakteri gidip kodla böyle sürüklemeye gerek yok. Biz bunu gelip burada tanıtalım. Şuraya gelelim. Başlangıçta diyeceğiz ki bu karakter ne? Karakter diyeceğiz. Eşittir. Ne eşittir? GameObject arasın diyeceğiz arkadaşlar. GameObject nokta find yani ara diyorum. Ne ile? Tagla arayacak. Tag ile arasın bunu. Is player tagını arasın. Yani bizim şöyle yazarsak olmayacak bu tag. Niye? Çünkü GameObject diyor. Hani objeleri tabii bizim objeleri arıyor. Bizimkisi transform olduğu için hata çıkacaktır. Mesela bakalım hata çıkacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hata çıkıyor. Çünkü dediğim gibi bu GameObject'ler arıyor, bu transform. Biz buna gelip sonra transform dersek eğer gidip bunu bulacak, sonra GameObject olarak player tagını bulacak, onun transformlarını buna eşitleyecek. Bakın player demişiz, onu unutmayalım. Kamera, karakteri tıklayıp e, tagini player diye değiştirelim. Bakın tag'i şu an untagged. Ona tıklayıp player'ı seçiyoruz. Artık karakterimizin tag'i player. E, main kamera tıklayıp kamera takibi buna sürükleyip bırakalım. Gördüğünüz gibi şu an e, kamera, karakteri boş. Ben bunu sürüklemeyeceğim çünkü biz onu kodla zaten tanıtmıştık. Bakalım işe yarayacak mı? Yani şuraya karakteri bulacak mı? Bakalım. Oyunu başlattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakteri buldu. Tıklıyorum, karakteri buluyor. Çok iyi. Şimdi update. Update'e geliyorum. Diyorum ki bizim pozisyonlarımız transform nokta pozisyon diyelim arkadaşlar. Ne eşit olsun? New vector, new vector üç. Yani üç üçlü sistem kullanıyoruz. Mesela şöyle diyeyim. Sağ, yani mesela x, y, bir de geriye doğru z. Yani üç vektör. Vektör üç şeyin kodunu kullanıyoruz. Transform nokta pozisyon yazdım. Çünkü bu kod kamerada. Diyorum ki kendi pozisyonlarım eşit olsun neye? Şimdi buraya diyeceğiz ki mesela bir, bir, bir. Ben bunu yazdığım anda karakterin pozisyonları bir, bir, bire eşit olacak. Bakalım eşit olacak mı? Ben kamera tıklıyorum. Bakın şu an x'i sıfır, y'si sıfır, z'si on. Bakalım onun bir, bir, bire eşit olacak mı?
Evet, gör, kapattım yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Ama orada ben gördüm bir bir biri. Bir daha bakıyoruz, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar main kameranın pozisyonları bir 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 eşit oldu. Fakat ben böyle yapmayacağım. Ben diyeceğim ki main kameranın x'i karakterin x'ine eşit olsun. Mesela karakterin x'i kaç? bir doksan bir mi? Main kameranın x'i de bir doksan bir olsun. Bakın tam onu ortalayacak. Karakterin y'si kaç? sıfır iki mi? Main kamera, main kameranınki de sıfır iki olsun. Gördüğünüz gibi. Z'si on olacak. Bu uzaklığı arkadaşlar. Bunu eğer küçülseniz ekrandan çıkacaktır. Ben bunu yine eksi on yapayım. Evet, ben bunu yapacağım. Şimdi o zaman diyorum ki koda geliyorum. Diyorum ki ben bir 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 olmasın. Karakter nokta pozisyon nokta x'ine eşit olsun. Y'si de karakter nokta y'sine eşit olsun. Karakter nokta pozisyon nokta y'sine eşit olsun. Z'si arkadaşlar eksi on. Bunu hiç oynamayacağız. Yani x ve y'yi karakterin x ve y'sine eşitledik. Şimdi oyuna başlıyorum. Bakalım onu bulacak mı? Bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi oyun başladı. Şuraya tıklıyorum ben. Gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesler çıkıyor. Takip ediyor. Bu kadar yani. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hata var ama. Şurada bir boşluk var. Ben boşluğu istemiyorum. Ben şöyle olmasını istiyorum. Ya da şöyle olmasını istiyorum. Ne bileyim. Ya mesela ben böyle bir oyun istiyorum. Böyle bir şey olacak. Ya da ne bileyim böyle olacak. Şu tam sıfırda olacak. Bunları siz şimdi nasıl ayarlayabilirsiniz? Ya da ben karakter diyelim main kamera böyleyse karakter şurada olsun. Yani karakter burada olsun. Böyle olmasını istiyorum. Yani size kalmış bir şey. Bunu nasıl yapabiliriz mesela? Kodlara giriyoruz. Buraya gelip public iki tane değişken oluşturuyoruz. Float değerinde x ve y diye. Peki ben şimdi bu x'e gelip buradan üç verirsem karaktere geleceğim mesela main kameraya. Burada gelecek şimdi x ve y. Şimdi gelsin arkadaşlar, bekleyelim biraz daha. <clears throat> X ve Y geldi. Şimdi ben dersem ki bu x'e üç, y'ye de bir dersem. Mesela iki diyelim. üçe iki. Y'si iki, x'i iki. X'i üç, y'si iki. Koda gelip karakter nokta pozisyon nokta x ile eşit oluyor ya bu arkadaşlar. Ben buna artı x dersem, yani şuradaki x karıştırmayın arkadaşlar. Artı x dersem mesela karakterin x üç olsun. Biz de buna üç girdik. Yani altı. Karakterin artık pozisyonları, kameranın x pozisyonu altı olacaktır. Mesela karakter nokta pozisyon nokta y'si üç mesela. Artı ben y diyorum. Y'si kaç girmiş mesela? iki girmiştik. Bu sefer ne olacak? beş olacak kameramızın pozisyonları. Şimdi ben bunları sıfırlıyorum. Oyun başlangıcında ben bunları oyun başlangıcında kendim elime değiştireceğim. Oyunu bir tarasın şu an. Yani hata var mı diye.
Oyunu başlattım arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak. Yine tabi bunlar sıfır sıfır olduğu için hiçbir değişiklik olmayacak. Yine tam onu ortalayacak. Eğer diyorum ben y'yi biraz yukarı arttırırsam gördüğünüz gibi artıyor. Mesela ben şöyle olmasını istiyorum. iki seksen iki. X'in de arkadaşlar biraz geriden, yani karakterin aslında burada olmasını değil de kameranın ileride olmasını ayarlayacağım. Mesela karak-, şu an kam-, e, karakter aynı yerde duruyor ama fakat kamera böyle takip etmesini istiyorum ben. Mesela bunları şimdi unutmayalım. üç beş, üç, iki seksen iki. Oyunu kapatıyorum. Diyorum ki üç nokta beş, iki nokta seksen iki. Şimdi oyunu tekrar başlattığım zaman artık ne olacaktır? Karakteri, e, oradan takip edecektir. Şimdi başlayalım oyuna. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde onu ayarlayacağız. Buradan takip ediyor. Tamam, çok iyi. Bayağı iyi yaptık. Şimdi kaç dakika olmuştur? on üç dakika. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugün bu hani derslik bu kadar. Hatta ben şu karakterin şöyle kötü gözüküyor. Şunu şöyle ben ayarlayayım. Tamam. Şöyle dursun. Şimdi arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyun yapmalar. Eğer yapamadığınız bir yer varsa ya da anlamadığınız bir yer varsa, derseniz ki ben burayı anlamadım kardeşim ya da ben burayı anlamadım falan derseniz yorum atabilirsiniz. Anladıysanız, yani bir şey kaptıysanız videodan beğenebilirsiniz. İsterseniz de paylaşabilirsiniz. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyun yapmalar.